Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine çok güzel boncuklu bir iğne oyası modeli buldum, onu anlatacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. İki renkli boncuk kullanacağız. Şöyle evvela 3 tane boncuğumu iğneme aldım. Şöyle bir tanesini en uçtaki bir tanesinden iğnemi geçireceğim. Şimdi bir tane boncuk daha alacağım. Şöyle bir taneyi bırakıp ikinciden batacağım. Şimdi 3 tane boncuk alacağım. Şu tek yaptığımız boncuğun içinden geçireceğim. Şimdi bir tane siyah boncuk alacağım. Şunu bırakacağım, bunu bırakacağım. Üçüncü boncuğuma batacağım. Şimdi bir tane beyaz boncuk alacağım. İki tane siyah boncuk alacağım. Ve şu yaptığımız tek siyah boncuğumuzdan geçireceğiz. Şimdi bir tane siyah boncuk alacağım. Şu ikisini bırakıp üçüncü siyah boncuğumdan geçireceğim. Şimdi 3 tane siyah boncuğumu alacağım. Şu tek siyah boncuğumdan geçireceğim. Bir tane beyaz boncuk alacağım. Şu bir iki tane siyah boncuğumuzu bırakıp üçüncü siyah boncuğumuzdan geçireceğim.
Şimdi bir tane siyah boncuk, iki tane beyaz boncuk. Şu tek yaptığımız beyaz boncuğumuzdan geçireceğiz. Şimdi bir tane beyaz boncuğumuzu alacağız. Yine ikisini bırakıp üçüncüden geçireceğiz. Şimdi 3 tane beyaz boncuk alacağız. Şu tekli beyaz boncuğumuzdan aşağı ineceğiz. Bir tane siyah boncuk, iki taneyi bıraktık. Üçüncüden 3 tane siyah boncuk, olmadı arkadaşlar. 3 tane siyah boncuk değil, bir beyaz, iki siyah boncuk. Şimdi şu tek olan siyah boncuğumuzdan aşağı ineceğiz. Bir tane siyah boncuğumuzu alacağız. Şu ikisini bırakıp üçüncü siyah boncuktan yukarı çıkacağız. Şimdi 3 tane siyah boncuğumuzu alacağız. Şu tek olan siyah boncuğumuzdan aşağı ineceğiz. Hiç olmayacak aksilikler olabiliyor arkadaşlar. Yemek çekerken de kaç kere yağları döktüm, tripod kırdım. Hiç beklemediğiniz aksilikler olabiliyor. Nazar diyelim.
Şurayı düzelteyim. Evet, düzelttim arkadaşlar. Şimdi bir tane beyaz boncuğumuzu alacağız. Şu ikisini bırakıp üçüncüye batacağız. Şimdi bir tane siyah boncuk, iki tane beyaz boncuk. Şu tekli boncuğumuzdan aşağı ineceğiz. Şimdi yine bir tane beyaz boncuğumuzu alacağız. Şu iki tanesini bırakacağız. Üçüncü beyaz boncuğumuzdan yukarı çıkacağız. Şimdi üç tane beyaz boncuk. Şu tekli boncuğumuzdan aşağı ineceğiz. Şimdi bir tane siyah boncuğumuzu alacağız. İki taneyi bırakıp üçüncüden yukarı çıkacağız. Şimdi bir tane beyaz boncuk. Şurayı tamamlamak için, çünkü dörder dörder oluyor sayılar. İki tane siyah boncuk. Şu tek yaptığımız siyah boncuktan aşağı ineceğiz. Bu modelimizin üzerinde bir de zincirimiz var arkadaşlar. Yazmaya dikilsin diye. Onu da göstereceğim. Bir iki tane daha anlatayım. Sonra ilerletip üzerine zincirimizi çekelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz ilerleteyim. Üzerine zincirimizi beraber yapalım. Evet arkadaşlar, modelimiz böyle devam ediyor. Şimdi üzerine bir de zincirimiz var. Ben onu da anlatmak istiyorum. Şöyle iki tane zincir çekeceğiz. Tığımızın üzerine bir ip. Aralara batacağız. İki zincir, tığımızın üzerine ip, şu araya batacağız. Şöyle arkadaşlar, bence çok güzel bir model. İsterseniz zincir çekmeden bileklik falan da yapılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yapmanızı rica ediyorum. Hayırlı günler arkadaşlar.